Bir değil, iki değil, üç değil. Bu kaçıncı yalanınız? CHP'de tecavüz, taciz vakaları yaşanıyor. Sözde kadın savunucusu il başkanları, üstelik bu da bir kadın, Canan Kaftancıoğlu taciz olayını örtbas ediyor. Ve biz bunu CHP'li eski milletvekili Barış Yarkadaş'tan öğreniyoruz. Hemen akşamına bu olayı kapatmak için bir yalan haber atıyorlar ortaya. İmamoğlu'na suikast. Haberi kim yapıyor? Cumhuriyet, Bir Gün, Oda TV, Halk TV, Tele1. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de onaylıyor. Hop, algıyı bir anda değiştiriyorlar. Ve fakat tabii yalan söyledikleri çıktı ortaya. Çünkü o kadar belli ki ne yapmaya çalıştıkları. Ya siz zaten rezilsiniz, iyice rezil oldunuz. Artık gerçekten mide bulandırıyorsunuz. Ateistin biri yüzünden yıllarca ensar ensar diye algı yaptınız ki o pislik 508 yıl hapis cezası aldı. Hala ensar diyorsunuz. Aynı şey İstek Vakfı'nda da oldu. Hepiniz biliyordunuz ama tek kelime etmediniz. Bir de il başkanınız çıkıp hiç utanmadan kadını mağdur etmek istemedik o yüzden sustuk diyor. O zaman her kadın tacize uğradığında hepimiz susalım. Bu ne saçma, bu ne boş bir açıklama ya. Özür kabahatinden büyük. Tacize uğrayan kadını düşündükleri için üstünü kapamış olayın, görüyor musunuz? Gerçekten şaka gibi. Defalarca kez söyledik. Dünya görüşünüz, ideolojiniz ne olursa olsun tacizcinin, tecavüzcünün karşısında durmak zorundasınız. Bu iş ben yapınca kötü, sen yapınca iyi olmuyor. Ama sizin derdiniz başka. Sizin derdiniz tecavüzü bitirmek değil. Sizin derdiniz bize bu etiketi yapıştırmak. Sizin derdiniz rüşvet değil, bizi rüşvetçi çıkarmak. Sizin derdiniz korona değil, onu bahane ederek devleti kaosa sürüklemek ve mümkünse korona ile mücadele ediyormuş gibi reklam yapıp otobüs seferlerini azaltarak koronanın yayılmasına vesile olmak. Sizin derdiniz ekonomi değil, ülkeyi IMF'ye teslim etmek. Sizin derdiniz Atatürk bile değil, onu kalkan yapıp cürümlerinizi örtbas etmek, hatta meşrulaştırmak. Bunu da gayet iyi yapıyorsunuz. Ayrıca Moralkalılardan da bir açıklama göremedik. HDP'de tecavüz olayları patladığında da konuşmamışlardı. Sizden ne haber ya Moralkalılar? Üç maymun oynamaya devam mı? Yoksa bir ara kadınları da savunacak mısınız?